Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı videosu yapacağız. Kutu açılımı birinci bölüm. Burada Brawl Pass, Brawl Pass'te şöyle büyük kutularımız var, küçük kutularımız var. Bir tane mega kutu var. Böyle kaça kadar? on bire kadar şey yapmışız.
İki günde buraya yapabildik.
Evet, iki günde bu kadar yaptık. Bunun ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin? otuz like. otuz like'da ikinci bölüm gelecek, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ee, biz o zamana kadar kasarız zaten. Şöyle bir otuz değil de on bakalım. Bayağı otuz yaparız değil mi? yirmi yirmi beş yaparız.
Bilmiyorum daha.
Neyse, açmaya başlayalım. Kısa olacak büyük ihtimalle video. Hadi bir, bir sen bir ben. Savaş kutusunu aç. Ha bir dakika, karakterleri göstermedik. Neyse açtım. Aç şöyle. Karakterleri gösterelim. Şurada az karakter var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane karakter.
Yukarıda yazıyor.
Evet. yedi tane karakter var. Az bu yani bunu neden aldık? Görevlerin açılması için aldık. Görevler açıldı, daha kolay şey yaptık. Evet, iki yazdı lan. Lan bir şey çıktı. Poco çıktı. Evet, normal bir şey zaten. iki yazdı, Poco çıktı yani. Şimdi şunu da ben açayım. Hadi açıl. Hep de büyükler sana geliyor lan. Ve buradan üç yazdı. Büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Şunu ben açıyorum. Şimdi inşallah mega bana denk gelir de. iki yazdı. Bir şey çıkmadı. Şuradan şunu açayım. Mega bana geliyor. Ne güzel, mega bana geliyor. Mega'dan sonra bir tane büyük kutu var. üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Bunu da ben açıyorum. altı yazsın. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı.
Hadi.
Basıyorum. Bastım. Sen bas. Bas. Bastım. Bekle, ben basamadım. Bas. Bas. Basıyorum.
Tamam.
Daryl geldi. Neyse, güzel yine de. altı yazdı, Daryl geldi. İki karakter çıktı.
Evet.
Üçüncü karakter çıkacak mı? Çıkmaz bence, yani çıkmayacak da. Şuradan bir tane de oyun atalım, tamam mı? Bir tane de ay, yeni bir şey gelmiş.
Tamam.
Büyük ihtimalle kostüm gelmiştir. Aynen, kostüm gelmiş. Şey kostümleri gelmiş.
Tamam. İki karakter sıktım.
İki karakter çıktı.
Tamam, şuradan bir tane de şuradan çift hesaplaşma. Yeni karakter. Yeni karakter mi şey yapalım? Ben Shelly ile gireyim bir tane. Şuradan bu bir tane girelim, bitsin video, tamam mı?
Tamam.
üç dakika oldu.
İyi.
Tamam, güzel. Şunu şuradan Meryem yanımdaki. Bir saniye, şunu şu tarafa alayım. Kapandı mı lan video? Şu an kapanmaz. Kapanmamış. Git lan buradan. Ö öldür onu, öldür onu, öldür onu. Heh, tamam. Şu kapışmaya da katıl. Onu da öldür. Öldür, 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 öldür. Öldür, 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 öldür. Hadi indir onu. İndirirsin ya.
Girdim.
İndirirdi. Hiçbir şey olmazdı, indirirdi. yedi saniye bekleyeceğiz böyle. üç kişi kaldı. Şimdi şuradan ben direkt alıyorum. Ultim var. Gel Nita gir. Gel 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 gel. Sakın terk edin burayı. Üf. Adam iki. Neyse. Haydi. Şu an üç takım kaldı. Hadi bekliyoruz. Bizim adam da böyle bekliyor. Şuradan. Ha. Hesaplaşma. Kesin kaybettik oğlum. Kesin kaybettik. Lan. Allah belanı versin, dur. Şuradan şöyle şu tarafa geç. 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 Haydi kaybettik. Neyse. Bir şey olmaz. beş dakika oldu. Videoyu da burada bitirelim. Şuradan. Ha, görev tamamladı. Dolduysa açarız. Aç açamıyoruz. Neyse. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. İki karakter çıktı videomuzda. Görüşürüz. Bay bay.